Millet için ettim yordum sefer. Kükremiş aslan kesilir her nefer.
Evet sevgili Erkamradyo dinleyicileri, bir Adım Adım Çanakkale Destanı programıyla yine huzurlarınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, adım adım bu destanı yaşamaya, yaşadıklarımızı hissetmeye, hissettiklerimizi de sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Ben program sunucunuz Numan Nurullah Aras ve kıymetli hocam Mehmet İşcan. Bu programda bizim sesimizi sizlerin gönüllerine, kulaklarına ulaştırmak için yanı başımızda bulunan Ahmet Karaduman kardeşim de hep beraber sizlere hayırlı günler diliyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Geçen programımızda tam Yahya Çavuş'un kahramanlıklarını anlatıyorduk.
Evet.
63'ten 30'a, 30'dan da 8'e düştüklerini anlatmıştık.
8. Evet.
Mücadele devam ediyordu.
Evet.
Oradan buyurun hocam.
Yahya Çavuş ve arkadaşları 8 kişi kalınca şimdi şu anda orada onun anıtının bulunduğu yerde anıtın önünde ağaçlıkların arasında orada bir mevzi var. O mevziye gelmişler. Oradan savunmaya devam ediyorlar.
Hı hı.
Ama şunu da hemen belirteyim, antiparantez unutmadan söyleyelim. Yahya Çavuş arkadaşlarına öyle güzel taktikler vermişti ki bir arada mermi bitmek üzere askerler soruyorlar, çavuşum mermi azaldı ne yapalım? O da şöyle diyor, 2-3 kişiyi bir hizaya getirin ve 2-3 kişi birden devirin diyor.
Allahu Ekber.
Salların üzerinden sahile koşan 2-3 kişiyi bir hizaya getirip bir mermide 2-3 kişi birden devirmeyi başarmışlar. Bizimkilerin kullandığı mermiler çelik yapılı. Sivri çelik yapılı, iki tane bedenin delip üçüncü bedene saplanma özelliği var. Bundan istifade etmişler yani. Böyle başarı da sağlamışlar. Ve artık ikindiye doğru Yahya Çavuş ve arkadaşları bu şimdiki anıtın bulunduğu yerdeki mevzilerde savaşa devam ederlerken çıkartmayı tamamlayan diğer koylardaki askerler ovanın orta yerinde bekliyorlar. Arka taraftan bir tabur asker niye bunlar gelmedi diye buraya kontrole geliyor. İşte o zaman Yahya Çavuş ve arkadaşları iki ateşin arasında kalıyorlar. Sayıları 3'e düşüyor ve Yahya Çavuş bacağından vurulmuş. Tüfeğinin kayışıyla kanamayı durdurmak için bacağını sıkmış. Yanında sağ kalan iki arkadaşın omuzlarına tutunarak buradan geriye çekilmiş. Zığındere'deki Sargeri Hastanesi'ne götürülmüş.
Hı hı.
Orada tedavi edildikten sonra yaklaşık 1,5-2 ay kadar sonra Zığındere'deki savaşlara katılmış ve orada arkadaşlarına taarruz işareti verirken göğsüne mermiler dolmuş ve yüzü koyun kapanmış, orada şehit olmuş kalmış. Ve bombardımanla toprağa karışan cesedi bulunamamıştır. Bugün Yarımada'da onun bir kabri yok. Kim gibi? Asım bin Sabit gibi.
Ya Asım'ın nesli diyorduk ya.
İşte Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
Nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Evet.
O gün burada çıkartmayı başaramadı İngilizler. Ertesi gün buraya çıkıyorlar rahatla, serbestçe. Bu koyda önce ölüleri sayıyorlar. Sayıyorlar, bizden 60 kişi, onlardan 2000 kişi sahilde.
Şu gördüğünüz o koyda.
Evet, şu küçücük koyda. Ve komutan şöyle diyor, olamaz diyor. Burada yanlışlık var diyor. Bu 2000 kişiyi 60 kişi mi vurdu bu hale getirdi diyor. Biz burada bir tümen asker gördük diyor. Bir tümen en az 10.000 kişi demektir.
Ya.
Böyle gördüğünü iddia ediyor, böyle söylüyor. Rabbim gözlerine ne gösterdi, kalplerine ne hissettirdi bilemiyoruz ama onlar bu koyda planları bozularak bir zaferi kaybettiler, kaçırdılar. Çünkü bizim o gece yarım bir sıralarında ihtiyatlı olan 25. alayımız buradan 4 kilometre geride Alçıtepe altlarında 2,5 aydır kazılmış olan siperlere yerleştiler. Sabahleyin buradan çıkartma yapan İngiliz birlikleri 4-4,5 kilometre ilerledi ve 25. alayımızla karşılaştı ve kanlı bir boğuşma böyle başladı. Bir 8,5 aylık kanlı destan böyle devam etti gitti.
Evet.
Bu savaşların safhalarını, değişik bölümlerini yer yer zaman zaman yine önümüzdeki programlarda anlatacağız ama burada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Bu 8,5 ayın sonunda 9 Ocak 1916'da bu bölgeyi terk edip giderlerken bir gecede 70 bin askeri gemilerle adalara çektiler. Gürültüyle geldikleri yeri yakıp yıktıkları yerlerden sessiz sedasız kaçıp gittiler.
Evet.
Şöyle bir şey anlatılır, bir söz var söylenir. Onların Akdeniz Seferi Kuvvetler Komutanı Sir Ian Hamilton şöyle bir söz sarf ettiği anlatılır. Savaşta tanrılar Türklere yardım etti ama kaçarken de bize yardım etti. Hiç zayiat vermeden <laughs> kaçtık gittik diyor. Ve hiç zayiat vermeden bu kaçışı gerçekleştirdikleri için de bazı komutanlar ödüllendirilmiş.
Evet.
Kaçarken arkadan Türkler saldırırsa 50 bin zayiat verebiliriz korkusu varmış içlerinde.
Hı hı.
Onun için bir savunmasında da şöyle diyor orada. Evet diyor, herhalde Churchill söylüyor o sözü.
Hı hı.
Biz diyor Çanakkale'de Osmanlı'ya yenildik. Ona sormuşlar, Osmanlı'ya yenildiniz. Bunu derken şu anlamda soruyorlar. Osmanlı yıkılmak üzere olan bir devlet.
Zayıftı.
Zayıfladı.
Evet.
50 yıldır 8 cephede savaşıyor. Cephanesi bitmiş. Artık savaştan bıkmış. Asker toplayamıyor. Asker bulamıyor savaşmak için. Teknolojisi yok. Bu kadar dünyanın en güçlü donanmalarını verdik. Dünyanın en kalabalık ordularını, en modern silahlarını verdik. Ama bu Osmanlı'ya yenildiniz geldiniz dedikleri zaman Churchill şöyle diyor.
Yenilip geldiniz. Evet.
Hani siz de demiştiniz ya daha önceki programda, biz orada tanrılarla savaştık, Türklerle savaşmadık.
Evet. Ya.
Ama şunu da söylüyor. Biz Çanakkale'de Osmanlı'ya yenildik ama onların beyin takımını da bitirdik diyor.
Artık 100 sene belini doğrultamazlar diyor. Ve buradan kaçarken öyle bir şekilde kaçıp gidiyorlar ki hiç zayiat vermediler ya. Evet diyor, Hamilton söylüyor bunu da. Evet diyor, Çanakkale kötü bir yenilgiydi ama muhteşem bir geri çekilişti diyor.
Ya.
Kaçışı geri çekiliş olarak tanımlamaya çalışıyor.
Ya evet. Bütün tespitlerinde olduğu gibi bu tespitlerine de galiba yanıldılar, tahmin edemediler ama hocam 100 sene dediğiniz 1916-2016, herhalde 100 seneyi de geride bıraktık ama biz belimizi bir şekilde doğrulduk elhamdülillah bir şey.
Evet.
Evet.
Elhamdülillah biz onların tahmin ettiği şekilde olmadı gene.
Evet.
Onlar bu kadar belimizi doğrultacağımızı da beklemiyorlardı. Onun için saldırıyorlar. Belimizi tekrar kırmak için.
Evet.
Onlar tahmin edemediler. Bu millet kendini bu kadar çabuk toparlayacak diye tahmin edemediler. Eğer bunu tahmin etselerdi herhalde bu Türkiye, şu andaki Türkiye topraklarını ikiye bölerlerdi yani.
Evet.
Ankara'dan bu tarafa bir devlet, öte tarafa bir devlet yapabilirlerdi yani. Ama bunu yapmadılar.
İşte burada aile mefhumu ne kadar ön plana çıkıyor hocam. Çünkü Çanakkale savaşlarına baktığımızda, bu mücadeleye baktığımızda cepheye giderken annede bir fedakarlık var, bir kahramanlık var, bir ruh var.
Evet.
Cepheye gönderdiği çocuğunda bir kahramanlık var, bir ruh var. Cephe gerisindeki yaşlı insanlarda bir kahramanlık ruh var. Çoluğunda çocuğunda bir kahramanlık ruh var. Ailece herkeste, büyüğünden küçüğüne herkeste bir kahramanlık var. O irfan var.
Evet.
Eğer o irfan olmasa cepheye gidecek insana, cepheye gidecek çocuğa yavrum gitme gel ben sensiz ne yaparım dese bir anne, çocuk gitmeyecek. Veya çocuk dese ki anne ben gidemem sizi özlerim dese anne ne yapacak? Ama hepsinin gözünde vatan var. Git yavrum diyor. Öbürü de gideceğim diyor yani.
Burada bakın size ben 26. Alay Komutanı Hafız Kadir Bey'in bir yaptığını ve buradaki askerleri yerleştirdikten sonra da söylediği bir sözü size burada zikredeyim. Buraya Ertuğrul Koyu'na bu askerleri yerleştirirken şöyle diyor. Evlatlarım diyor, bugün ya sizin için burası şanlı bir zafer olacak ya da kanlı bir mezar olacak diyor. Ona göre yapın duanızı, savaşa girin. Aynı zamanda şu tarafta az ileride tekke koyu var.
Evet.
O tekke koyundaki mücadelede orada da bizim 80 civarında askerimiz 15 kişi kalana kadar direnmişler. 500 kişi vurmuşlar. Kalan 15'i geri çekilmek zorunda kalmış. Orada askerlere Hafız Kadri Bey, bakın bir alay komutanı, omzundan yaralanmış, paçasından kanlar akıyor. Cephane sandığını sırtında taşıyor siperlerdeki askerlere. Dayanın evlatlarım, dayanın. 25. alaya haber verdik. Geliyor, yetişecek, imdadınıza yetişecek.
Geliyorlar.
Dayanın, dayanın diye onlara cephe gerisinden siperlere hep cephane taşımış sırtında. Yetiştirmek için.
Böyle komutanlar, böyle çavuşlar, böyle askerler.
Evet.
Burada Yahya Çavuş'un buradaki bu direnişini anlatan Konyalı Mahmut Sabri Bey tabur komutanı hatıratında şöyle bir şey okudum onun hatıratında. Burada daha geceki ilk bombardımanda bir asker vurulmuş, yaralanmış. Köyün arka tarafında Harapkale diye bir yer var. Orada bir sargı yuvası var.
Evet.
Oraya götürmüşler, yarası pansuman edilip sarılmaya çalışırken ağlıyor ve şöyle söyleniyormuş. Ben dedelerimin intikamını almadan bir gavur gebertmeden ben gideceğim diye yaralandım diyor.
Yaralandım diyor burada. Evet. Allah Allah işte.
Ben bir gavur gebertemeyeceğim mi diye böyle ağlıyormuş yani cephede. İşte bu ruhla onlar buralarda savaştılar. Sayıya bakmadılar, imanla, inançla direndiler burada. Onların karşısında durdular ve bu vatanı böyle kurtardılar. Demek ki kaçmakla olmuyor.
Evet.
Silahtan korkulmuyor. İman güçlü oldu mu silahları yeniyor. Çünkü onu kullanan da imanlı bir kişi olması gerekir yani.
Evet.
Cenab-ı Allah inşallah bizleri bu şehit dedelerimizin şefaatine nail eylesin. Bizleri de onlara layık bir nesil eylesin inşallah.
Amin. Evet. Ertuğrul Koyu'na baktığımızda hocam, bu Yahya Çavuş anıtının hemen dibinde Ertuğrul Koyu'na baktığımızda da mezarlar görüyoruz. O mezarlarda İngiliz mezarları herhalde.
Evet. O İngiliz Dublin mezarlığı olarak geçiyor.
O çıkarma günü herhalde orada ölenlerin mi gömdükleri yer?
Evet, o gün burada öldürülen, bu koyda öldürülen İngiliz askerlerinin adına İngilizlerin yaptığı bir mezarlık bu.
Hı hı.
Buraya yeri gelmişken şunu da zikredeyim. Bu savaş 9 Ocak 1916'da bitti.
Evet.
Savaş bitti. Bitti ama aslında savaşın ağırlıkları bitmedi. Kabus dolu günler devam etti.
Evet.
Ve 4 sene sonra İngilizler buraya geldiler. Mezarlıklarını yeniden bir düzenleme yaptılar. 1919'da.
Kendi mezarlarında.
Kendi mezarlarını. Sonra 1923 yılında Lozan'da bize masa başında öyle maddeler imzalattılar ki o maddelerin daha birçoğunu kimse bilmiyor.
Evet.
Çok kişi bilmiyor yani. Burada ve ebediyen bu mezarlıkların yerlerini kullanmak üzere bizden orada masa başında aldılar. Hemen ne yaptılar biliyor musunuz? Bugün Beyaz Rusya veya Belarus dediğimiz ülkeden Rangel ordusu diye bir ordu getirdiler. Bu ordunun askerlerini işçi olarak kullandılar. Mezarlıklarını ve abidelerini bugünkü şekliyle onlara yaptırdılar, tamamladılar 1926'da. 3 yıl içerisinde.
Şu gördüğümüz abideyi yapıyorlar.
Evet, ama maalesef çok acı bir şey, şunu da söyleyeyim. Bu Rangel ordusu bu yarımadaya yerleşti ya, ta 1946'ya kadar biz bu adaya girmek için izin almak zorundaydık.
Allah Allah. Yani şuraya Girmek için kendi toprağımıza, yani kanımızla canımızla orada evet mücadele ettiğimiz, normalde savaşla müsaade etmediğimiz bir karışına girmesine müsaade etmediğimiz toprağa daha sonra biz müsaade alarak girmeye çalıştık.
Evet. Evet. Aldığımız bu toprağı, evet, müsaade alarak girdik.
Evet.
1946'dan itibaren çok partili demokratik sisteme geçildikten sonra o Wrangel ordusu buradan artık çekilin dediler ve o yasak kalktı. Vatandaşımız ondan sonra buraya girdi. Bizde şehitlik ve abide yapımı o tarihten itibaren başladı artık faaliyetler.
Evet, söylemiştin zaten o tarih. Evet.
O tarihten itibaren başladı. Biz çok geç kaldık.
Evet.
İnşallah ilerideki programlarda Kanlı Sırt'ı anlatırken orada da dile getireceğiz inşallah. Mesela orada Avustralyalıların bir anıtı var. Lone Pine diyor onlar oraya.
Hı hı.
O anıtın olduğu yerde bizim şehitliğimiz olduğu söyleniyor. Şehitliğimizi tarumar etmişler, yerine üzerine o anıtı dikmişler Avustralyalılar. Bugün her sene artık 24-25 Nisan'da Avustralyalılar buraya geliyorlar.
Anzak Günü dolayısıyla gelip kutlama yapıyorlar burada, anma yapıyorlar.
Anzak Günü olarak geliyorlar. Buralarını ziyaret ediyorlar. Ondan sonra da zaten sürekli hiç eksik olmuyorlar. Buralarda hep devamlı her gün bir iki otobüs geliyor, buralarını hep ziyaret edip gidiyorlar.
Evet. Evet.
Evet, Yahya Çavuş'un şu anda torunları var. Ezine'de torunları var.
Hı hı.
Onlar hayatta, nesli onlarla devam ediyor Yahya Çavuş'un.
Evet.
Ama maalesef tabii ki yaşantıları bizim istediğimiz manada değil.
Hı hı.
Allah ıslah etsin diyoruz yani.
Yani Çanakkale Savaşı'nda büyük kahramanlıklar gösteren nice belki dedemizin torunları olarak bizler de kendi yaşantımıza dikkat etmemiz gerekiyor aslında.
Etmemiz gerekiyor. İşte biz topyekün o şehitlere layık olamadık maalesef.
Gerçekten de evet. Evet.
Onlara layık bir nesil olmayı Cenab-ı Allah bizlere nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Şimdi bakın buraya gelmişken ben kendi adıma da söyleyeceğim bunu. Mesela benim annemin dayısı,
Evet.
anneannemin abisi, Gökçalılı Kadir Onbaşı. Yahya Çavuş'la beraber burada savaşırken şehit olan birisidir.
Ya.
Ve yeni evli, bunun hanımı dini nikahla bunun eşiymiş. Şahit eşliğinde onun eşi olduğunu ispatlıyor. Ve o rahmetli büyük dayımızın belgeleri de elimizde mevcut. Askerlik şubesinden, Milli Savunma Bakanlığı'ndan, Nüfus İdaresi'nden alınmış belgeler var. Hepsi şehit olduğu burada yazıyor. Onun eşi Şişman Hava dediğimiz kadın da daha sonraki yıllarda 1984'e kadar onun şehitlik maaşını aldı.
Hı hı.
Kadın öldü. Onun torunları var. Başka ikinci eşinden torunları var. Hayatta şu anda bizim komşumuz, tanışıyoruz kendisiyle. O öldükten sonra o Gökçalı Köyü muhtarı geldi benim anneanneme. Dedi ki bak Şişman Hava öldü. Onun tek en yakın akrabası kız kardeş olarak sen varsın. Şehitlik maaşını senin alma hakkın doğdu. Gel gidelim dedi Çanakkale Askerlik Şubesi'ne. Sana bu maaşı bağlatalım dediğinde rahmetli bana geldi, dedi ki oğlum ne yapayım, böyle böyle bir durum var. Nine dedim sana ben bakarım. Senin geçinecek kadar da gelirim var.
O gazilerimiz devletten maaş almadılar. Sen de alma bu maaşı dedim.
Ya.
Almadı rahmetli. Allah gani gani rahmet eylesin, almadı.
Yani ne madalya bekliyor. Öyle yani şehit olan zaten en büyük rütbeye elhamdülillah ulaşıyor.
Beklemiyorlar.
Gazi olan da aslında buraya zaten ne gazi olmak için, hani gazi olayım bana gazi desinler için gelmiyor.
Evet.
Bir vatan var elden gidecek, namus var çiğnenecek, ezan var susturulacak. Ben onları çiğnetmeyeceğim, ben vatanımı vermeyeceğim, ben ezanımı susturmayacağım diye buraya şehit olmaya geliyor. Yani şehit olacağını bilerek geliyor buraya.
Evet, evet. Burada ben size bir şey daha anlatayım.
Evet.
Bir zamanlar Başakşehir'den, İstanbul'dan gelen bir grubu gezdirirken ben bu şeyi anlattım. Mustafa Çavuş diye Giresun'un köylerinden bir gazimizden bahsettim.
Evet.
Birisi indi geldi yanıma otobüsten, hocam dedi anlattınız benim dedem dedi, siz dedemi anlattınız dedi. Ben dedi ayakkabıcılık yapıyorum Başakşehir'de dedi. Bu Mustafa Çavuş da gözünden vurulmuş bir gözünü Çanakkale'de kaybetmiş. Esir olarak düşmanın eline düşmüş. 7 yıl Filistin'de esir olarak kalmış.
7 yıl.
7 yıl sonra salmışlar bunu, köyüne döndüğünde hanımını amcasının oğluna vermişler olarak bulmuş yani. Ve yine de kadere razı olmak varmış deyip sesini çıkarmıyor. Başka bir kadınla evlenip neslini ondan devam ettiriyor. Daha sonra gazilik ve şehitlik maaşı çıkınca köylüler koşuyorlar.
Hı hı.
Mustafa Çavuş koş diyorlar. Bak bir gözünü verdin Çanakkale'de. Sen diyorlar gazilik maaşı almayı hak ettin. Devlet bir kanun çıkarmış, sizlere maaş veriyor. Koş diyorlar, git onun maaşını al. Gülüp geçiveriyor. Biz onu diyor vatan için verdik, para için vermedik diyor. Ve kabul etmiyor o maaşı. Biz de şimdi kabul etmeyenlere enayi gözüyle bakıyoruz değil mi?
Nereden nereye?
Hatta bana birisi şöyle dedi, enayi dedi alsaymış dedi. Ben de adama şunu dedim, iyi ki o zaman dedelerimiz senin gibi düşünmüyorlarmış, yoksa bu savaş kazanılmazdı dedim.
Allahu Ekber.
Ne diyeyim ki?
Daha doğru düşünmeye, daha güzelleri düşünmeye ihtiyacımız var.
Evet. Hı.
Gerçekten onlara layık olmaya ihtiyacımız var. Umarım yeni nesillerimizi hocam buraya getirdikçe, sizler böyle anlattıkça, dinleyicilerimiz de belki dinledikçe, dinleyicilerimize kesinlikle tavsiyem bu programı dinlemekle kalmayın. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, sevdiklerinizi hepiniz topluca buraya gelin ve bu havayı, bu ortamı mutlaka soluyun. Şiddetle tavsiye ediyorum ve bu programı da burada bitiriyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. İnşallah bir sonraki programda tekrar devam edeceğiz.
Sağ ol, Allah razı olsun. İnşallah.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı programımızın da bir programının sonuna geldik. Ama adımlamaya, bu destanı belki de sizlerle beraber yaşamaya devam edeceğiz. Bizlerden ayrılmayın. Bu programları bir şekilde dinleyin ama sevdiklerinizle buraya mutlaka gelin. Şimdilik sizlere veda ediyoruz ama bir sonraki programda görüşmeyi de umut ediyoruz. O ana dek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşçakalınız.